Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın. Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce tefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu feda fışkıracak toprağı sıksan şu feda. Canı, cananı, bütün varımı aslında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bin secde eder. Varsa taşın. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlıyorsun. Fışkırır. Ruhi mücerret gibi yerden naşım o zaman yükselerek arşa değer belki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok İzmindel, hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. ciddiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bak ki, bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir müsaadeçizliğe olamadım. Bugün aynı inan ve ciddiyetle söylüyorum ki, Türkiye tam bir bütünlükle hürmetli olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem o zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni başı ve büyük medeni kabiliyeti Bundan sonraki inşaatı ile yüksek medeniyet tutkundan yeni bir güneş gibi doğacaklar Türk Milleti. Ebediyete atıp giden her 10 seneden bu büyük millet bayrağını daha büyük şereflerle ve rağbetlerle uzunluğa Let me take you there. Let us go. us